Evet, sorumuzda A ve B noktası. A noktasından B noktasına hareket etmek isteyen bir harekette 16 tane birbirine eş birim karelerin kenarları üzerinde sağa doğru her hareketinde 2 birim, her sağa doğru hareketinde 2 birim. Yani sağ hareketi 2 tane seyri olacak. Yukarı doğru hareketinde de 1 birim ilerlemek koşuluyla. En kısa yoldan gidecek. A'dan B'ye kaç farklı yol izler? Bir kere A'dan B'ye gidebilmek için sağa doğru hareketini 2 kere yapmak zorundadır. Her bir hareketinde 2 birim hareket ediyorsa sağa doğru hareketi 4 birim olacak. Her birinde 2 birim hareket ediyorsa o zaman 2 tane sağa doğru hareket yapması lazım. Sağa doğru 2 tane hareket yapacak. Sağa doğru. Yukarı doğru ise B'ye ulaşması için 1, 2, 3, 4 tane hareket yapması lazım. 1, 2, 3, 4. Bunlar kendi aralarında yer de değişebilir. Hani iki kere sağa doğru sağa doğru hareket eder. 4 birim hareket eder. 4 birimde yukarı hareket eder olur. Fakat sağa doğru baştan 2 birim hareket eder. Sonra 4 tane yukarı hareket eder. Sonra yine sağa hareket edebilir. Yani bunlar kendi aralarında yer değişebilir. Peki tekrar permütasyondur. Kaç türlü mümkündür bunu yapmak? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durum söz konusudur. 6 faktöriyel. 2 tanesi kendi aralarında 2 faktöriyel türlü, 4 tane Y de kendi aralarında 4 faktöriyel türlü böyle yer değiştirir. Tekrar permütasyonda bunu yapacağız. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olarak bölü 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel yazacak olursak 4 faktöriyeller sadeleşir. 6 ile 2 faktöriyel sadeleşirse 3, 3 ile de 5 çarpacak olursak 15 türlü mümkündür. A'dan B'ye en kısa yoldan sağa doğru her hareketinde 2 birim, yukarı doğru her hareketinde 1 birim olmak koşuluyla cevap da D şıkkıdır.